Kafa karışık, komple çürük olsun. Sokakta yankı var, bam bam bam. Benim rapim şamar suratına tam tam tam. Kafa manyak, beat harbi felç. Dilimde kezzap var, sana damla gelmez. Sak loop dönüyor, ben de kafada dönüyorum. Sokak diploması elimde, mikrofonla mezun olurum. Taksi çağırmam, direksiyona tekmeyle geçerim. Bir yandan freestyle, bir yandan gözleri delerim. Bu çocuk deli mi? Yok lan, bu çocuk tanrı modda. Beat'te patlayan bombam. Gözlüğüm karanlık, içim daha karanlık. Sak çalarken bile küfrederim anlık. Mekan soğuk mu, ben sıcaktan çatlarım. Küfürle yazıyorum lan, rapim sabıkalı. Sak çalıyor, bak nasıl akıyor. Bu çocuk beatle döver, sustalı gibi sokuyor. Sak çalıyor, kulaklar eriyor. Beni dinle lan, bu kafayla tanrı bile terliyor. Sak çalıyor, bak nasıl akıyor. Bu çocuk beatle döver, sustalı gibi sokuyor. Sak çalıyor, kulaklar eriyor. Beni dinle lan, bu kafayla tanrı bile terliyor. Flow'um uçakta, sen hala otobüste. Barlarımın üstü var, sen hala alt üstte. Mic elimde değil, bu bir lanet. Konuşmam, avlarım, ben beat'teki cerrahım. Gece üç mahalle uyanık. Kafamda şeytan dans eder ama saksafon çalarken. Ruhum satılık değil lan ama kiralarım. Gel parayı koy, bir de küfür yazayım sana adamım. Trap bir orduysa ben generalim. Autotune isteyenlere dişimle ayar yaparım. Birader, bu beat'i duyan doktorluk olur. Saks loop çalınca tüm semt delirdiyse suç benim olur. Sak çalıyor, bak nasıl akıyor. Bu çocuk beatle döver, sustalı gibi sokuyor. Sak çalıyor, kulaklar eriyor. Beni dinle lan, bu kafayla tanrı bile terliyor. Lan sak çalarken adam dövüyor. Flow'un içinde bıçak var, Santete dedi. İşte ruh hastası sözler burada. Kes mixle yayınla, mezarını kaz beatle. Lan sak çalarken adam dövüyorum. Flow'un içinde bıçak var. Santete dedi. İşte ruh hastası sözler burada. Kes mixle yayınla, mezarını kaz beatle.